Gotta conserve power.
Aa!
All right, good night.
Karşımıza duruyor. Aha bak burada biri vardı, eksilmiş bak. Oğlum burada biri var lan. Gözüm kör oldu. Lan s**eyim. Ayak la oğlum. Aha gitti. Ananı şu an gerildim. S**eyim. Selamlar arkadaşlar. Yeni oyunumuz FNAF'a başlıyoruz. Ben direkt serisinden New Game'e basıp başlattım. Yani nasıl bir oyun hiç bilmiyorum. Sadece bildiğim biraz okudum. 12 ile akşam, yani gece 12 ile saat 6 arası güvenlik kameralarında nöbetçiyiz. Outlast'ın üstüne çıkar mı oyun hiç bilmiyorum. Hızlı bir şekilde başladı. Telefon çalıyor bu arada. Sağımız solumuz böyle gözüküyor. Bir güvenlik odasındayız. Telefon çalıyor. Açacak mıyız?
Hello? Hello, hello?
Alo.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Evet. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane kameramız mevcut.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up now, back to back, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Adam arkadan bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Böyle tek tek kameraları inceleyeceğiz.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know.
Ses geliyor. Şarkı sesi.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Biz şuradayız bu arada. View yazıyor, görüyorsunuz.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Sağ yukarıda saat gözüküyor. Sol altta ise kameramızın gücü gözüküyor arkadaşlar.
The animatronic characters here can be a bit quirky at times, but everything?
%84 kalmış. Saat 1 oldu şu an. 5 saat daha idare etmemiz lazım.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a job, I'd probably be a bit irritable at night too.
Şuralarda kapıyı kapat ve ışığı yak gibi ikisinde de sağ ve sol tarafta seçenekler var. Tabi bunları biz açıp kapatırsak kapıları ve ışıkları gücümüz daha fazla tükeniyor ve %0 olunca saat 6'yı bulamazsak eğleniyoruz.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. Them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Oyun bitiyor yani.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Ben de oyunu çok bilmiyorum ama eski bir oyun, gerilimli bir oyun olduğunu söylediler.
Something about their servos locking up from being turned off for too long.
Siz de istediğiniz için çekiyoruz.
They used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Yani bir sıkıntı yok gibi.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Bak yine şarkı söyleyip geliyor biri bak.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Dayı ne anlatıyorsun?
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Aha.
But hey, first day should be a breeze.
Kamera gitti lan.
Chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Got to conserve power.
Aa.
All right, good night.
Karşımıza duruyor. Ne bakıyorsun lan? Oğlum karşımızda duruyor herif. Ah. Çok yakın. Adam burada bak. Ama böyle yapınca da çok daha hızlı geçiyor. Gücümüz daha hızlı bitiyor. Aa bak gitti. Kamera gidip geliyor. Şarkı çalıyor. Aha bak burada biri vardı, eksilmiş bak. Oğlum burada biri var lan.
Saat 3, son 3 saatimiz kaldı. Şarjımız yetecek mi hiç bilmiyorum. Allah burada. Tek kalmış. 3 kişilerdi. Ayak... La oğlum. Sol tarafımızda galiba. Aa, bu işte. Abi şarjım hızlı gidiyor. Git şuradan ya. Bu kitchen burası galiba. Aynen mutfak ama kamerası açık değil. Aha. Sağlı sollu galiba geldiler bize. Bak burada. Oğlum son 2 saat hadi. Hay gözünü seveyim hadi bir git. Şarj bitiyor yoksa kaybedeceğiz. Son 20. Aha bu gitti, buraya aç. Gözüm kör oldu. Abi mantığı anladım. Şarjımız arkadaşlar kapıyı kapatınca, ışıkları yakınca ve ilkel salak gibi sürekli kameralara baktık. Kameraya bakmak da bizim şarjımızı götürüyor büyük ihtimal. Sürekli kameraya da bir yandan bakmamız lazım ama. Ses duyduğumuzda falan. Sürekli sürekli kameraya bakmamız lazım kardeşim. Bak atıyorum. Üçü şu an burada, tamam. Bak. Kapat burayı. Bak şunların üçüymüş bak. 1, 2, 3. Bunların üçüne bakacaksın ha bak. Şu an üçü de burada. Sıkıntı yok. Nerede? Ta 1A'da. Bekle, sıkıntı yok.
Hello? Hello, hello?
Böyle duracaksın abi tertemiz.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Buralarda olurlarsa ışıkları yakıp bakarsın.
I actually worked in that office before you.
Kapat abi ışığı.
I'm finishing up last week and back to back, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you
Tamam, üçü de hala burada. Ara ara böyle bakacağız abi. Dediğim gibi şu sol alttaki şarjı saat 6'ya kadar korumamız lazım.
you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Üçü de burada. Devam ki. Az önce altıma sıçtım abi ya.
Let's see. First thing is the travel the company that I'm supposed to read.
Hiç beklemiyordum lan. Tamam abi, güzel.
It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Gözüm ağrıdı ya.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Tamam, üçü de orada. Kameraya çok bakmamaya çalışıyorum.
Upon discovering that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Bu arada bu daha ilk gecemiz.
Blah, blah, blah.
Büyük ihtimal ikinci, üçüncü gecelerimize daha fazla, daha seri çıkacaklardır.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Evet, hala burada üçü de, sıkıntı yok. Zaten şunların üçü var galiba şu an.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Tamam, hala buradalar.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night.
Yerlerinden hareket edince zaten ses getiriyorlar galiba.
Something about their servos locking up, they get turned off too much.
Aldığım ilk izlenimlere göre. Tak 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 veyahut da şarkı söylüyorlar.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Şu an bir sıkıntı yok.
Yeah, it's amazing that the human body can live without the mental load, you know?
Saat 1 oldu. Son 5 saatimiz. 84'te kamera gücümüz var. 83'e düştü.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcibly stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Tekrar söyleyeyim. Tek işimiz arkadaşlar oyunda kamera görevlisiyiz. Gece 12 ile 6 arası şu elemanların yanımıza gelmesini engellemeye çalışıyoruz şu kapıyla ve ışıkla.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wires, and animatronic devices, especially around the face and hearing.
Ha, şu an üçü de burada. Güzel. Saatimiz birazdan 2 olur.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Saat 2 oldu.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Aha.
All right, good night.
Daha bir sıkıntı yok da bir şarkı söyleme sesleri. Üçü de orada abi ya. Üçü de orada. Birisi oradan ayrılması lazım galiba. Üçü de burada kardeşim yani. Saat 2 oldu abi. Hadi abi saat şöyle bir 3 olsun da bir yarı yarıya bitirek mesaiyi. Tamam baba. Bir sıkıntı yok. Tamam. Bir sıkıntı yok. Hadi saat 3 ol artık.
Tamam, 3 hala burada. Bu daha birinci gece arkadaşlar. Bunun 2, 3'ü, 4'ü, 5'i var. Ha, 3'ü de burada baba. Bir sıkıntı yok. Tamam, saat 3. Hala şu an görünürde bir sıkıntı yok. İnşallah böyle devam eder. Anonis. Aha. Aha. Eleman burada beyler. Hayırdır lan? Tamam, 3 tanesinden bir tanesi şu an teyakkuzda. As, nereye gitti lan? Aha burada. Öbürkü de gitmiş lan. Ananı kamera açılışından bazen tırsıyor insan ya. Aha bu burada. Dayı biri burada bak. Bak bu burada. Öbür pezevenk nerede? Aha burada.
Bak biri burada. Biri burada. Üçüncü bekliyor. Abi şu sol tarafta ikisi de. Saat 5. Vay amına. Hemen yanımızda arkadaşlar. Hemen yanımızda. Diğeri nerede? Lan diğeri de burada lan. Tamam. Saat 5. Kameraya bakmayalım. Kapılar zaten kapalı. Yetişir mi lan? Su gibi de gidiyor. Yes. Saat 6 oldu. Kilise çanları çalınca. Kilise çanları çalınca kazanıyoruz galiba. İkinci gece diyor. İkinci gece. Tamam, üçü de yine burada arkadaşlar. Her geçen gece...
Hello? Hello?
La oğlum bir dur. Her geçen gece daha hızlı geliyorlar.
Hey, listen, you made it to day two.
Ya abi ne ara çıktım be ya. Aha burada.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Tamam, bu da orada.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Tamam, sıkıntı yok. Sürekli böyle kameraları kontrol etmemiz gerekiyor galiba.
He becomes more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Nereye gitti lan o? Oğlum adam burada la.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Şurada.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react.
Tamam. İki tanesi sabit duruyor. Bir tanesinin yeri belli.
Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Tamam tamam.
The character in there seems sleepy and becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Çok fazla kamera gücü harcamaya gerek yok. Saati bir ettik bile.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Ha burada.
Talk to you soon.
Telefon çok hızlı kapandı. Aha gitti. Ananız. Ha orada bak, yansıyor bak. Hala orada beyler. Vallahi hala orada bak, yansıyor. Ha tamam, kapat ışık. Saat 2. Abi diğerleri gitmesin. Aha. Oğlum kamerayı kapattı. Hala orada. Ay, öbürkü de çıkmış. Ya bu hala burada da. Aha bu burada. Ha bu gitmiş. Biri burada. Bak biri burada. Ha diğeri burada. Oğlum bu her an kafa atabilir bize. Tamam daha o var mı? Çok fazla şarj yedik.
Bu burada. Hacı tamam bak bu uzakta. Diğer eleman nerede? Biri burada. Bunu kapa. Ha tamam. Bu da bizim buralarda. Ha şarj yetmeyecek kardeşim be. Yetmeyecek. Lan çok gerildim şu an. Ha tamam bu gitti güzel. Hadi lan hadi lan. Saat 5 olmuyor bir türlü, kafayı yiyeceğim. Yok ya kazanamadık. Şu an gerildim. Kim?
Nasıl bir oyun abi ya? Neyse ilk bölüm <laughs> böyle olsun. Yani ilk başladığımızda, ilk oynadığımızda oyunu tam bilmiyordum da. Yani orada da korktuk. İkincide ilk gün atlattık. Bu şu an ikinci gecedeyiz. Bunun böyle kademeli şekilde videoları gelecek. Gerçekten çok tedirgin oluyorsun abi. Kamerayı açarsan şarj gidiyor. Işığı açarsan şarj gidiyor. Kapıyı kapatırsan şarj gidiyor. Bir de pezevenkler hiç ummadığınız anda çıkıyor ya. Bak diyorum ki tamam Outlast kadar korkutucu değil. 2014'te çıkmış bu arada oyun. Abi bir anda bir çıkıyor böyle, bir ödünüz bokunuza karışıyor. Anlık ya, sadece gerilim abi. Neyse ilk bölüm bu kadar olsun. Çok da uzatmayalım. Güzel bir like atıp aşağıdan da kanala abone olaraktan yorumlar kısmında da gelsin mi gelmesin mi yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.